Eylül Poyraz, oyun süreniz doldu.
Oyun süreniz bitmiş, duydunuz mu? Çocuklar hiç çıkmak istemiyorum ben buradan. Gizlice saklanacağız. Çabuk gir bakalım buraya. Görevliler sizi bulursa çıkarmaya çalışır oyun alanından. Çabuk saklanın. Hadi gidin, yürüyün çabuk. Hadi hadi saklanın, görecekler şimdi. Eylül'le Poyraz'ın oyun süresi doldu dediler. Kaçalım çabuk görevlilerden, gizlice saklanacağız şimdi oyun alanında. Hadi koşun koşun. Koşun, durun, şu aralara falan girsenize şaşkınlar. Eylül gel böyle anneciğim. E, hayır hayır oraya gitme. Kaydıraktan kayarsan bulurlar seni. Gel. Gel buraya gireceksiniz. Çabuk. Çabuk girin buraya, saklanın. Çabuk çabuk. Evet. Evet aşağı doğru gidin. Orada bizi bulamazlar. Gidin bakalım. Evet yavaş olun, yavaş, dikkat edin, düşeceğiz şimdi. Dur bekleyin beni, nereye gidiyorsunuz? Saklanacağınız yeri ben size göstereceğim. Durun, nereye gidiyorsunuz? Şaşkın ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Oraya giderseniz görevli bulur zaten, kapının dışına çıkıyor orası. Eylül gitme anneciğim. Gel bakalım, burada yer var mı? Aa buradan da geçiş var. Gelin çabuk. Çabuk, görevliler gelecek. Poyraz geç çabuk anneciğim. Aa, çabuk çabuk saklanın. Saklanacak bir yer bulmamız lazım. Evet saklan saklan, yürüyün çabuk. Burası da çok karanlıkmış. Burada hayatta bulamazlar bizi. Evet evet kalın burada. Poyraz kal anneciğim burada. Bizi kimse bulamaz. Eylül gitme daha fazla, orası kapının çıkışı. Gel gel burada saklanacaksınız. Çabuk Poyraz. Poyraz çabuk saklan, çabuk saklan. Eylül nereye gidiyorsun anneciğim, bulacaklar seni. Geri gel çabuk. Geç bakalım. Geç bakalım, burada bekleyin. Şşş, sessiz olun. Sessiz olun, kimse bulmasın, tamam mı? Bekleyin şimdi, görevli bizi bulursa direkt çıkarır. Paramız da yok. Tekrar giriş de yapamayız. <gasps> Tufan da gelmiş. Aferin sana Tufan, az daha seni de çıkaracaklardı. Tufan'ı unutmuşuz biz gizlice kaçarken. Tufan'ı çıkaracaklardı biz siz. Aferin sana Tufan, bizi bulmuşsun. Bravo anneciğim sana. Arabasını da almış şaşkın. Burada bekleyeceğiz bir süre, tamam mı? Ay çok korkunç. Buradan da çıkmamız gerekiyor. Burası da saklanmak için aslında güzel bir yer değil. Hadi çıkalım.
Anne ben çok korkuyorum.
Çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Çocuklar yürüyün gidelim hadi. Çabuk bulacaklar bizi. Eylül kaç anneciğim, kaç çabuk, gel buradaki odalara saklanalım. Hayır artık oraya gitme, gel buradaki odaya saklanalım. Gir bakalım buzdolabının içine. Dolabın içine gir gel. Gel bak burada dolapta yer var. Poyraz sen buraya sığmazsın, seni başka bir yere saklamamız lazım. Eylül sen gir dolaba, tamam mı? Kapat bakalım. Sen oraya sığmazsan Poyraz girsin. Tamam Eylül sığdı. Poyraz gel, sana saklanacak yer bulalım. Gel bu tarafa. Geç bakalım, hastanede bakalım yer var mı? Bakalım nerelere, koş çabuk, seni bulacaklar baksana. Sesleniyorlar. Poyraz şuraya saklan anneciğim. Şuraya saklan, önüne de set çekelim hadi. Bunları koyalım önüne. Koy bakalım, evet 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 saklan bakalım, şuraya da koyalım. Saklan burada, sakın gelme, tamam mı? Poyraz niye çıktın anneciğim, bulacaklar seni, ne yapıyorsun? Poyraz çabuk gir, çabuk gir. <laughs> Şaşkın mısın? Çabuk saklan. Çabuk. Tufan sen de saklan, tamam mı? Ben şimdi Eylül'e bakacağım, orada boğulacak neredeyse buzdolabında. Saklan saklan Tufan, saklan çabuk. Saklan çabuk gizlice, hadi çabuk.
Çabuk saklan bakalım abinin yanına. Aferin sana Tufan, sakın ses çıkarmayın, tamam mı? Geliyorum hemen ben. Eylül gel anneciğim, gel çabuk, başka saklanacak yer bulalım. Eve muhakkak gitmemiz gerekiyor değil mi? Hadi gel Poyraz. Gel teslim olalım anneciğim, gel.
Nereye kadar?
Nereye kadar saklanacağız? Gel teslim olalım, yürü bakalım. Tufan bak aşağıda şekerci varmış, gidelim mi? Gördün mü? Bir sürü şekerleri olan şekerci var, dev gibi. Hadi gel yürüyen merdivenden inip gidelim, tamam mı? Ver bakalım, elinde de şeker var şaşkının. Ay ne yapıyorsun abisi? Topu da ver bakalım. Hadi gidiyoruz şimdi şekerciye. Yürüyen merdivene biniyoruz şimdi. Bin bakalım. Hop bir yavaş düşme, tamam mı? Al bakalım Tufan, kutunu tut. Sen atmayacaksın şaşkın, elinle seçmeyeceksin. Eylül gel bakalım, Tufan söyleyecek, sen seçeceksin, tamam mı? Tufan söyle bakalım hangisini istiyorsun, tamam. Aa içinde eldiven varmış, tamam Eylül şimdi onu ellerine geçirecek. Sen at bakalım şekerlerini. At bakalım bunun içine. Kutunun içine şekerlerimizi attık. Yıldızlı bir tane jelibon seçmiş Tufan. Şimdi seçeceksin, Eylül de eliyle alacak koyacak, tamam mı kutuya? Aa Tufan yıldızlı, aa uçaklıymış bu jelibonlar. Uçaklı minik jelibonlar şaşkın kendisi aldı. Tamam at bakalım kutunun içine. At bir tane yeşil uçak seçtik. Çok tatlı. Hayır hayır çok fazla seçme. Tamam kapat onu şimdi. Hayır Eylül o kadar alma anneciğim. Dur aldı zaten o. Tufan at bakalım onu kutunun içine. Aferin şimdi gel başka alalım. Gel nereye gidiyorsun? Jelibon aldık zaten, oradan alma. Bak, bakayım neyliymiş o. Tamam Eylül şimdi aldı. Kutuya koyuyoruz birkaç tane. Tufan şimdi renkli şekerler seçiyormuş. Seç bakalım. Sen kendi elinle alamazsın ama şaşkın mısın? Eylül alacaktı seçip. Tamam at bakalım at. Aferin sana, tamam kapat, yeter bu kadar, çok alamazsın. Şuna baksana yumrukluyor. Hayır hayır tamam o düştü yere. Sen bırak bakalım şimdi bunun kapağını kapatalım, başka alma. Bakalım ne seçecekmiş başka. Aa dinozorlu. Bir tane de solucanlı. Onlar güzel oluyor, ekşi oluyor. At bakalım Tufan. Ekşi şekerlerden seçtik. Sonradan tatlı oluyor tabii ki. Bakalım kaç tane alacaksın? Üçüncüsü, tamam yeter bu kadar. Sonra ağzın çok yanar. Gel bakalım, burada da haribolar varmış. Bak ayıcıklılar. Yılanlı var dev gibi. Aa ne seçtin? Kolalı. Aa çok kötü. Ekstra ekşiymiş bu. Evet bir tane aldı zaten, onu gördüğü için bir tane seçti. Aferin sana. Bonibon seçti Tufan şimdi. Bonibonlardan alacakmış. Koy bakalım kutunun içine birkaç tane bonibonu. Aferin sana. Tamam bence bu bize yeterli Tufan. At bakalım. Aferin sana. Tamam şimdi kapat kapağını. Renkli renkli sakızlar bulduk. At şimdi birkaç tane renk seç. Biraz önceki sakız makinesinden alamadığımız sakızları alıyoruz şimdi. At içine. Mavi aldık. İki tane mavi seçmişsin şaşkın. Mor seçti. Beyaz seçti.
Başka? Kırmızı. Hayır hayır tamam yeter, mor, kırmızı. Tamam tamam yeter, şaşkın mısın? Ne yapacaksın bu kadar sakızı? Dişlerin çürüyecek Tufan, hayır. Avuçluyor şuna bak, hep de aynı renkleri seçti. Tamam tamam kapat, aferin sana. Son bir tane seçme hakkın kaldı. Bakalım hangi jelibondan seçecek Tufan. Ekşili mi tatlı mı? Aa, bunlar da çok tatlı oluyor, pomponlar. Hadi koy bakalım içine birazcık. Limonlu aldın hep. Koy bakalım. Ahududulu da seçtik. Atıyoruz içine. Yavaş düşürdün, ne yaptın? Koy tamam. Aferin sana. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi kapat bakalım. Hayır çok alma. Aferin oğluma, kapat. Hayır şaşkın avuçluyor ya. Tamam yeter bu kadar. Dişlerin çürüyecek artık, yeter. Bak kutumuz o kadar çok doldu ki. Bir sürü sakızımız, bir sürü şekerimiz ve bonibonumuz oldu. Al bakalım Tufan, şekerlerin hazır. Kutu kocaman. Aç bakalım içini. Dur dur gel şuraya oturalım öyle yiyelim. Anneciğim sen bunu dökersin, gel çabuk. Otur bakalım. Yılan mı seçtin Tufan? Kocaman yılan. Aa, bir sürü şeker var içinde. Bakalım Tufan hangisini seçecekmiş? Hangisini göster bakalım. Ekşiliği mi istiyorsun? Aa, ekşiliği yiyormuş. Hayır hayır dur, dikkat et şaşkın, yere koyma. Bunların hepsini bitirmeyeceksin herhalde değil mi Tufi? Yoksa dişlerin çürür. Ver bakalım, kapatalım kutuyu. Çünkü bu çok zararlı fazla yersen, tamam mı? Onu yiyeceksin. Hayır, niye veriyorsun bana? Sıkı tut şu kutuyu bakalım, şöyle koyalım. Ver bakalım bana yemeyeceksen. Şimdi kutunun içinden başka mı seçeceksin? Bakalım içinden ne çıkacak acaba? Sen buraya koydum ben. Bakayım şu nasılmış? Bunlardan yemek ister misin? Bunu at bakalım ağzına. Güzel mi? Elmalıdır kesin bu, yeşil olduğu için. Beğendin mi? <laughs> Evet çok güzel diyor şaşkın ya.